Evet arkadaşlar, bugün sizin için bir oyuncak aldım. Hem zeka geliştirici hem de farklı farklı araçlarımızı öğrenebileceğimiz. Hemen arkasını şöyle çevirelim bakalım bunda neler varmış. Evet, şimdi bu tahtadan oluşan bir oyuncak. 9 parçası var. Gördüğünüz gibi ambulans yapabiliyoruz, uçak yapabiliyoruz, tosbağa araba yapıyoruz. Gemi hemen var burada. Bir tane tren, bir tane de dozer var. Bunları öncelikle açalım bakalım, kutumuzu bir çıkartalım. Evet. Şimdi böyle kare şeklinde her tarafında resim olan küplerimiz var. Bunların her tarafını şöyle karıştıralım, karıştıralım. Bakalım. Şimdi bu şekillerden bir tanesini yapmaya çalışalım. Hemencik burada bizimkiler neydi? Bakalım. Evet. Haydi birlikte ambulans yapalım. Öncelikle bakalım ambulans. Ambulansımızda neler var? Hemen resmimizi buraya koyduk. Çeviriyoruz. Evet, bir camını gördüm. Hemen camını buraya yerleştiriyorum. Sonra diğer parçalara bakıyorum. Bakalım bulabilecek miyim? Çok zor. Evet, bir parça daha buldum ama galiba bu buranın değil. O yüzden bunun yüzünü çevirerek diğer bir parçaya geçiyorum. Bu da değil. Acaba bu olabilir mi? Belki şu olabilir. O yüzden hemen bunun yüzünü çevirdim ve yukarı böyle koydum. Şuradaki parçamızı alalım. Ne varmış bakalım burada çocuklar? Ambulansla ilgili hiçbir şey göremiyorum. Şimdi ne yapacağım peki ben? Hemen resmimi alıyorum. Bakalım ambulansın çevresinde ne varmış? Bir ağaç ve bir hastane resmi. Şimdi buna benzer ne olabilir orada? Bakalım. Sanırım bunlar. Evet, belki bu olabilir. Bu da değil. Bence burası. Burayı yukarı koyduk. Diğer parçalara geçelim bakalım. Hemen kartonumuzu koyalım. Evet, bir parça daha bulduk. Ve şununla bir araya getirdiğimde... Evet, evet bu doğru parça. Bu ikisini hemen buraya birleştiriyorum. Ve bıraktık. Şimdi bu da bunun yanına geliyor mu acaba? Evet, bu da bunun doğru parçası. Hemen bir diğer parçamızı aldık bakalım.
Evet, bu da vardı resimde gördüğünüz gibi. Hemen şurada gözüküyor köşede beyaz. Onu da buraya koyduk. Ve penceremizi oluşturdu gördüğünüz gibi. Bakalım şimdi başka ne varmış? Evet, ambulansımızın tekerini de bulduk. Hemen bunu da koyalım. Arka tekerini bulmuş olduk arkadaşlar. Sıra geldi ön tekerine. Neredesin? Ambulans neredesin? Evet, acaba hangisiydi? Bundaki parça hangisiydi? Hemen bulmam gerekiyor. Çok, çok zor gibi gözüküyor ama aslında hiç zor değil. Bakalım. Evet, bir parça daha buldum. Ambulansımızın diğer pencerelerini de buldum ve tamamladım. Şimdi elimde son 3 parça kaldı. Acaba bunlardan hangisi? Bakalım. Evet, bir parçayı daha tamamladık. Şimdi sıra sondan ikinci parça. Ve bu da en son parçamız. Acaba böyle mi? Evet, gördüğünüz gibi bütün parçaları yerine oturttuk. Çok güzel. Şimdi bu altıdan bir tanesini oluşturmuş olduk. Sırada uçak videomuzu yapalım. Bakalım uçak puzzle'ımızı yaptığımızda nasıl olacak? Hadi bakalım. Tekrar uçak puzzle'ı için bizi izlemeye devam edin çocuklar. Kanalımıza da abone olun.